Ben Bilal, merhaba arkadaşlar. Bugün ciddi video çekiyoruz. Yani bin dolara yani böyle şeyler yapamazsınız da ben size göstereyim dedim. Bu video bakın normal beş on like söylemeyeceğim. Baya bir büyük bir hile bu. bir bin beş yüz like gelsin hadi. Bunu söyleyeceğim bakın. Burada bütün Minecraft hileleri var. Ona bir şey demiyorum. Bak bak. Bir durun bir. Kaydet ve çık. Bakın. Çok. Arkadaşlar şu tamam. Bakın market. Bakın bakın. Şu açık mı ile? Görüyor musunuz? Her şey bedava. Skyblock. Mesela indire basıyorsunuz. İndir. İçerik Skyblock indirme. Skyblock. Böyle yapıyorsunuz onu da. Şans blok. Benim bazılarını oynayabiliyorsunuz çünkü sürümünüze bağlı arkadaşlar o. Telefon hileye bağlı değil. Hile, hile çalışıyor aslında. Bakın şimdi. Bu ne lan? Açak. Bu ne lan? Şimdi bakın ne diyecek bana. Gördün mü? Sürümüm benim başka, onunki başka, bazılar uyacak size. Bir de en iyi şeyini söyleyeyim mi bakın. Bakın ne desem, soyunma odası. Kaynak. Bunlar hepsi sizde var. Kullan derseniz direkt kullanıldı. Her şey oluyor yani sizde. Panellerin hepsi var yani. Ya da karakter bile markete git. Bakın bakın. Ya doku paket, görünüş paketleri. Görüyor musun? Hepsine sahipsiniz. Giyin istersen, ben giymiyorum da. Alabilirsiniz. Mesela son yine ne desem. Aa, en iyi şeylerden biri. Bakın. Bunu silelim. Sürüm işte eski, görüyor musunuz? Sürümleri zaten üstünde yazıyor. Ben direkt yüklediğim için. O sürüme göre de yükleyebilirsiniz. Ben seksen bir yükledim. Ben ona blok oynayacağım. bir on sekiz görüyor musunuz? bir on sekiz noktalara uyuyor bu. on dokuz için değil. Bakın şimdi. İnanılmaz iyi bir şey daha var. Şimdi bunu tamam, ben sonra beş yüz like olunca buna linkini verirsem işte bir saniye. beş günde sileceğim bu video, gelmezse okey bana ne diyeceğim. Tamam. Bir de bakın şuraya basın. Şu yere sonra minimize basarsanız çıkar. Buna basmaya bir şey çıkamıyorsunuz.
Minimize. Şimdi ben bir tane yükledim, gerçekçilik. Şimdi akşamları elinde meşale tutuyorsunuz ya Java'da. Bunu işte görebiliyorsunuz. Ben onu yükledim. Mesela parayla o. yüz T L falan. Ben bedava yükledim de. Bir saniye. Bayağı lag olabilir. Çünkü ben tümüne bastığım için iki yüz on yedi tane lag bile çıkıyor. Bakın. İki tane tıkladım. Bir şey yüklersek oluyor. Hangisini yükleyek? Bakalım. Aha, Halkbank. Halkbank. dokuz bin. Bir şey bir şey. Bütün kaynak davranış paketleri, kaynak paket, kaynak paketleri bu. Hiçbirini anlamadım aslında da ben. Bunlar ne ya? Davranış paketleri satılmıyor bu arada, biliyor musunuz? O ne blocuk but. Bu ne oğlum? Plastik pacık. İğrenç, bu ne lan? Text. Oğlum hangisini yükleyecek? Bazılar paramaz, hangisini bir tane yükleyeceğim en ucuzundan demeyin. Hepsi bedavadır. Ben bir şey merak ediyorum. Çok lag oluyor. Davranış parayla satın alamıyor mu ya? Renkleri görüyor musunuz? Burada yani bütün her şey var, ne desem yani. Bütün Minecraft hileleri var. Uçabiliyorsunuz, eşya alabiliyorsunuz mesela. Ne desem, ne desem. Gördünüz mü? Lag oluyor direkt. O kadar çok. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Video bu kadardı.